No, ne, ne oluyor lan burada?
Ne oluyor? Lan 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 bu deli, bu deli, bu deli.
Gel lan buraya, ben oğlum ben deliyim, gel buraya gel. Neredesin lan? Kaçma lan.
Bu deli, bu deli, bu deli.
Nereye gitti lan bu?
Lan deli hastanesinden kaçan adam değil mi bu?
Ha.
Ne yapacağım ben?
Nerede lan bu? Neredesin oğlum? Kaçıyor lan bu çocuk.
Lan oğlum.
Var ya, neredesin oğlum?
Kaç, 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 kaç.
Aa gördüm seni. Gel lan buraya.
Yapmayın. Yap. Holiday geldi.
Merhaba arkadaş. Ya oğlum sus lan. <laughs> Ya be.
<laughs>
Ya. Bir dakika.
Fail.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, yanımda Jumping Player'dan Furkan var. Merhaba Furkan.
Merhaba. E, bu arada da demin fail'lı şeyler izlediniz. Neyse arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi başta da videoya başlamadan önce biz deniliyordu. E, o videoyu da izlemişsinizdir inşallah.
Ondan iş. Ben ortadan demir paltonu alamıyorum.
Abi şu an beni birisi arıyor ya. Nefret ediyorum böyle şeylerden.
Hayır, olamaz.
Abi öleceğim, öleceğim.
Aslında öyle değil. Şey, videonun başında biz lobideyken hallerimizi göreceksiniz. Ve daha demin videoyu başlatacaktım. Furkan bana fail, fail yaptırdı. Fail yaptı bana. Fail yaptım o yüzünden. Senin yüzünden Furkan.
Hay ben.
Hayvan mi? Hayvan mi? Ya niye aşağı iniyorsun? Geride kal. Türküyü alsana.
Ya abi ya arıyor ya. Geri zekalı.
Ya.
Sağ demiyorum.
O kılıç buldum.
Abi ben ikili chest açıyorum şu an epic. Abi kılıç buldum.
Ben de buldum abi.
Ha abartma.
Ya bir sus be.
Ya.
Zaten bana fail yaptırıyorsun videoda.
Ya abi! Hay ben ya.
Sus. Sus. Uzaklaşayım da ben şuradan. Bir nasıl yaparsın bunu bana? Nasıl? Nasıl yaparsın lan bunu bana? Video çıkmasın diye mi yapıyorsun bunu Furkan? Furkan?
Ya abi hayır, Bahadır aradı aradı, ne yapayım?
Ya neden arıyor ya? Neden arıyor? Bana sordu mu ararken? Tamam, bana sordu mu? Ya neyse, ne yapayım? Tek başıma yine çıktın mı?
Çıkmadım.
Ha tamam iyi. Burada benim chestlerim var biliyor musun?
Sana ışınlanmayı deniyorum. Abi hala arıyor ya.
Ya sus ya.
Evet, tamam da ben sende açıkken onun çalmaması gerekiyor.
Çalıyor işte adam, çaldırtıyor, ne yapayım ben. Sana da inanamıyorum ya ben şu an.
Ya ben şeydeyim abi ya, evlerdeyim. Tamam ben buraya niye geleyim?
Neden diyorum. Ha geldim geldim, gördüm seni, buldum. Ee, takip ediyorum. Kanka e, adam adam var mı ki senin oralarda?
Biliyorum biliyorum buradaki chest'i.
Bakayım. Çok yakınında adam yok ya.
Ya ben korktum çok var zannettim. Var diyeceğim zaten. Oo, demir kılıç yapabilirim.
Bakayım adam geliyor mu? Yok. Abi telefonumdan arıyor ya.
Te- telefonunu kapat.
Rahatsız etmeyin aldım, telefonumdan arıyor. Dur bekle, geliyorum.
Tamam. Var ya. İş üstüne iş çıkıyor ya. Ne güzel aldım. Ne güzel beraber. Ah. Size sesi geliyor olabilir Furkan'ın. Arkadan kop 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 diye bağırıyor.
Geldim.
Niye kop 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 diye bağırıyor sorabilir miyim?
<laughs> Kop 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 demedim.
Kulağım kaşınıyor lan.
Kop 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 demedim. Bahadır'ı açtım. Dedim ki tıt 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 dedim.
Furkan.
Hı.
Burayı terk et.
Maalesef.
Kahretsin. Adam! Kahretsin! Adam! Demir kılıç galiba. Alır mıyım? Yukarıda eğiliyor.
Alamazsın.
Demir kılıç sen...
Abi hayır hayır alamazsın, bu taş kılıçlı.
Harma demir kılıcı vardı bende.
Alamazsın.
Abi benim itemlerime bak oraya.
Alırsın lan bunu yukarıdan. Bu şu an chest taşıyor. Gel alırsın.
Geliyor mu?
Hı hı. Abi aşağı iniyor.
Okum var. Atlasın ya.
İnmedi. Abi hayır gelme gelme. Sağ, şu an tuzak kurdu sana.
Gelsin gelsin.
Gelecek bekle.
Ok çekti.
Abi gelmedi, başka odalara gitti.
Eğilerek gider miyim ki? Şu
Abi ağaçlardan kaçtı.
kaçsın, tam tam boş ver. Ben buradaki chestleri alayım, kasayım. Neyse, arka kapıdan yine bu kapıdan girecek, beni kesmeye çalışacak.
Sinemaya gidiyor.
Ha. O olta buldum. Süper.
Sağının oradaki ağaçlarda. Şu an sağının sağ tarafında.
Ya onunla uğraşamam şu anda. Hayır ben chest açayım da biraz.
Abi kessen aslında deathmatch'e daha rahat kalırsın.
Burada yoktu. Nerede vardı? Burada yoktu. Burada da yoktu lan. Ya abi chest yerlerini unuttum. Kaç zamandır oynamıyorum. Yani buraya çok gelemiyorum. Bunda olması lazım. Var. Oha! Oha! Tiyurtuymuş lan bu herhalde. Baksana be hemen. Hemen şey oldu.
Oha, ortada bir tane. Aa, deathmatch'im. Yo, bir tane adam ortada A F K.
Bana ne? Kalsın. Bulaşmasın ama. Ne hali varsa görsün.
Bakayım mı abi sana? Neyin var şu an, bana bir göstersene. Oha.
Gel bu kaçtı. İyi kaçtı. Güle güle yani. Ne diyeyim. Ben de burada kasılırım böyle. Hadi bir çakmak, hadi bir çakmak. O elmas çakmak. Adam mı geliyor da aşağıda da değil mi?
Vallahi bilmiyorum ki, bir dakika ışınlanayım sana.
Demir pantolon çıkıyor bak karşıma. Şunu al. Şu ekmeği de al.
Işınlandım. Ee, şu anlık. Abi bilmiyorum ki var mıdır?
Ya aşağı in bak abiciğim yani.
Öf, uğraşamam.
Bir tane daha elmasım olsa güzel olacak ve benim demir kılıç yapmam lazım.
Oha, on kişi var o evde şu an.
Yo.
Senin evinde şu an on tane az görüyorum ben, saydım.
Bunlar spektördür. Spektörle bazen görünüyor bu oluyor.
Yok oğlum yok. Değil değil, öyle değil. Vallahi değil.
Kaçtı mı?
Hepsi de oynuyor vallahi, bir tanesinin yanına gittim.
<gasps> Oha! Demir set vardı lan oyunda geçti. Ölmek istemiyorum. Plajda adam var mı?
Bakayım dur.
Çabuk. Yok yok tamam. Şey çünkü kılıç yapacağım ya demir.
Abi bende görünmez adamlar görünüyor biliyor musun? Tekstür pack'imde o, o şeyi değiştirdim.
Biliyorum.
Görünmez adamlar görünüyor bende.
O zaman beni mi izliyorlar?
Görünmez ki.
Beni mi izliyorlar adamlar?
Yani şu an kendimi görebiliyorum. Görünmezlik iksiri için.
Başk başkasını görebiliyor mu şu anda? Yani şey olarak, görünmez olarak.
Dö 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 dö.
Bu garip garip sesler çıkarma ya.
Senin içine gireceğim şimdi.
Gir. Bir şeyler oluyor bana. Ya bir tane daha demir buldum.
Daha girmedim ki.
İşte hissediyorum. Ne oluyor lan?
Aynen.
Garip garip sesler geliyor. Gırrrr gırrrr diye sesler geliyor. Ya ne garip garip sesler çıkarma Furkan.
Efendim.
Ya çocuğu da durmadan telefon arayıp duruyor ya.
Hmm, çakmak yapayım yedek. Tamamdır. Adam mı gördüm? Adam mı gördüm? Gerçekten adam mı gördüm? Durmadan hayal gelip duruyorum ya. İsim görüyorum. Hayalden isimler. Biri gelip beni olursa ya elmas çıktı süper olacak. Bir tane daha. Öleceğim diye korkuyorum ya. Şu, şu videoda çıksa keşke. Kaç zamandır hep video çekiyorum çıkmıyor. Deathmatch'e kalırsam şey yapacağım, atacağım. Deathmatch'e kalıp ölürsem. İtemlerim de kötü ya. Ortada adam var mıdır ki? Bir bakalım. Risk alıyoruz ama işte. Ne yapacağız? Adam yok. İstemimiz kötü. Adam kesine kasılacağız ancak. Yani herhalde. Hı, ağaçın üstünden gideyim de. Görmesinler. Eğilirim ağacın üstünden. Yok. Şuraya bak. Şöyle. Şöyle bakar mıyız? Ha, bakarız biz. Böyle de olmaz ki ya. Nereye gitsem ki? İşte bir set olamıyorum ya. Yani ben niye aynı yere dönüyorum ya? Adam çıkacak diye, gezecek diye korkuyorum ben ya. Kimse de ölmüyor ya. Bir ortaya adamlar gelecek birazdan galiba. Aynen. Kaç dakika? İki. Yani chestler yenilenecek diye gitmek istemiyorum ha. Yani ortadan bir elmas falan bulursak demir set falan güzel olur. Furkan hala gelmedi mi? Furkan? Gelmemiş. Telefonla konuşuyor herhalde. Telefon çaldı. Tekstür peki kendim şey yaptım, editledim.
Ve dört kişi kaldı, evet. Ve üç kişi kaldı arkadaşlar. Deathmatch'e kaldık. İnşallah ölmem. Abi inşallah ölmem ya. Yani deathmatch'e kaldık yani ölürsem de koyacağım yani. Ya Allah'tan deathmatch. Yine de deathmatch'e kaldık abi. Bu da başarı yani. Hep bir de abi bir deathmatch'e kalıyor.
Burak geldim. Ay.
Şey yani deathmatch'te ölürsem koyacağım yani videoyu.
Yani çıktı.
Yani çıktı, evet, evet çıktı çıktı. Of heyecanlıyım.
Ya oğlum niye heyecanlısın? Video çıktı zaten. Yine heyecan.
Ya hiç abi hiç video çıkaramadım ki. Duyuru yapmıştım. Ondan sonra bir daha video çıkaramadım ki. Öldüm. Baksana ben neredeyim.
Bakacağım bekle.
Şeyi bekliyordum. Chest'in yenilenmesini bekliyordum da. Birden iki tane adam öldü. Aynı anda. Ve benim kollarım acımaya başladı. İnşallah.
Üç, bir.
Oo ortada. Oo. Bunlar değil mi?
Team ve demir set aldın babayı. Ve ortalarındasın.
Kaçacağım direkt.
Abi bir tane okları bile değmesin, git kendini öldür diyecektim de artık öleceğim. Ya,
E onlar bak V S atıyor değil mi? Lan onu. Lan bak oğlum tek tek gelin lan. Noob musunuz? Ya.
abi önce bence şimdi T M oldu onlar.
Bence de. Abi ben team dedim de neyse video çıktı. Ee, beni izlediğiniz için e, ya konuşamıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Burak mal!
Ya bağırma çocuğum. Neyse.
<laughs> Burak maldır arkadaşlar.
Ee, ya senin gibi değil mi? Neyse.
Ama deli hastanesinden çıkmış.
İyi günler, iyi oyunlar, abone ol. Ya niye ben durmadan söylüyorum neyse.
<laughs>